İstanbul'un en prestijli iş merkezlerinden birinin otuz ikinci katında cam duvarlarla çevrili lüks bir ofiste Kerem Özkan oturuyordu. kırk iki yaşındaki milyoner iş adamı şehrin muhteşem manzarasına bakarak sabah kahvesini yudumluyordu. Armani takım elbisesi, İsviçre yapımı saati ve kibirli bakışlarıyla kendini dünyanın sahibi gibi hissediyordu. "Ahmet, bugünkü toplantıları bir kez daha gözden geçir," diye emretti sekreterine, sesinde soğuk bir otorite vardı. "Ve o yeni temizlik şirketiyle anlaşma yapmışlar mı? Bu binada çalışan herkesin standardımıza uyması gerekiyor." Kerem'in gözünde insan iki kategoriye ayrılıyordu. Kendisi gibi başarılı, zengin olanlar ve ona hizmet etmesi gereken sıradan insanlar. Fakir bir aileden gelmiş olmasına rağmen yıllar önce elde ettiği servet onu bambaşka biri yapmıştı. Artık geçmişini hatırlamak istemiyordu. Sabah saatleri hep böyle geçerdi. Ofisinde yalnız başına şehri tepeden izlerken kendinin ne kadar önemli olduğunu düşünür, aşağıda koşuşturan insanlara acıyla bakardı. Onlar için sadece sayılar ve çıkarları vardı. İnsan ilişkilerini bile kar zarar hesabıyla değerlendiren biri haline gelmişti. "Efendim, temizlik ekibi geldi," dedi Ahmet telefon ederek. "Onları akşam toplantıların bittikten sonra çağır," diye karşılık verdi Kerem. "Gündüz saatlerinde burada dolanamazlar." Bu tutumu sadece temizlik görevlileri için değildi. Güvenlik görevlileri, kargo çalışanları, hatta resepsiyondaki personel için de aynıydı. Kerem'in dünyasında herkesin bir yeri vardı ve o yer kesinlikle onun seviyesinde değildi. Öğle saatlerinde iş ortağı Selim'le yemek yerken, "Bu şehirde insanlar çok rahat yaşıyor," dedi. "Herkes kolay para kazanmanın yolunu arıyor. Asıl çalışmak nedir, mücadele nedir bilmiyorlar." Selim gülümseyerek başını salladı. "Haklısın Kerem, bizim gibi sıfırdan başlayıp buraya gelenlerin değeri farklıdır." Kerem bu sözleri severdi. Kendi başarısını övmek, başkalarını küçümsemek ona güç veriyordu. Aslında derinlerde sürekli kanıtlaması gereken bir şeyler olduğunu hissederdi ama bunu asla kabul etmezdi. Akşam yaklaştığında toplantılar sona ermiş, ofis yavaş yavaş boşalmıştı. Kerem masasında evrakları incelerken kapısı çalındı. "Efendim, temizlik için geldik," dedi yaşlı bir adam. Kerem başını kaldırmadan "Çabuk olun, geç kalmış sayılırım," diye mırıldandı.
Yaşlı adam elinde temizlik malzemeleriyle içeri girdi. Saçları ağarmış, elleri çalışmaktan nasırlaşmış ama yüzünde garip bir huzur vardı. Sessizce çalışmaya başladı. Bu sıradan bir akşamdı Kerem için. Bilmiyordu ki bu akşam hayatının en önemli dönüm noktası olacaktı. Masasında oturan bu kibirli milyoner, karşısında çalışan adamın kim olduğu hakkında en küçük bir fikri yoktu. Yaşlı temizlikçi camları silerken arada bir Kerem'e bakıyordu. Gözlerinde ne öfke vardı ne de kırgınlık. Sadece derin bir anlayış ve belki de merhamet. Kerem ise evraklarını karıştırırken yarın yapacağı yeni anlaşmaları düşünüyordu. Daha fazla para, daha fazla güç, daha fazla prestij. Bunlar onun tek amacıydı. İçindeki boşluğu dolduracağını sandığı şeyler. Hiçbiri bilmiyordu ki önümüzdeki dakikalarda her şey değişecekti. Kerem evrakları masaya vururken "Daha hızlı olamaz mısınız?" diye tersledi. "Burada bütün gece geçirecek halimiz yok." Yaşlı temizlikçi Mehmet elindeki bezle camı silmeye devam etti. "Tabii efendim, elimden geldiğince hızlı çalışıyorum," dedi sakin bir sesle. Bu cevap Kerem'i daha da sinirlendirdi. "Sizin gibiler hep aynı. İşinizi düzgün yapın diye söylüyoruz. Hemen bahane üretiyorsunuz." Mehmet durdu ve Kerem'e baktı. Gözlerinde ne öfke ne de korku vardı. "Efendim, işimi layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Biraz sabır gösterirseniz." "Sabır mı?" diye haykırdı Kerem. "Ben burada milyarlık işler yapıyorum. Siz bana sabır dersi mi veriyorsunuz? Kim olduğunuzu unutuyorsunuz." Mehmet elindeki bezi masaya koydu. "Efendim, ben sadece bir temizlikçiyim, doğru. Ama bu demek değildir ki insan olarak sizden farklıyım." Bu sözler Kerem'i öfkeden delirtmişti. Ayağa fırladı. "İnsan olarak benden farklı mısınız? Siz burada zemin siliyorsunuz. Ben şehrin yarısına iş sağlıyorum. Aynı seviyede olduğumuzu mu sanıyorsunuz?" "Efendim, para her şey değildir," dedi Mehmet. "İnsanın değeri başka şeylerle ölçülür." Kerem masasına yumruğunu vurdu. "Başka şeylerle mi? Peki söyleyin bakalım, siz ne yaptınız bu hayatta? Hangi başarılarınız var? Kaç kişiye iş verdiniz? Kaç fabrika kurdunuz?" Mehmet gülümsedi. "Haklısınız efendim, ben fabrika kurmadım. Ama belki başka şekillerde insanlara yardım etmişimdir." "Nasıl yardım? Zemin mi sildiniz?" diye alay etti Kerem. "Çok komik. Siz gibi insanlar hep böyle. Büyük laflar edersiniz ama ortada hiçbir şey yok." Mehmet temizlik malzemelerini toplamaya başladı. "Efendim, belki bir gün anlarsınız. Hayat sadece para kazanmak değildir." "Evet, evet. Çok derin felsefe bu," dedi Kerem alaycı bir tonla. "Fakir insanların kendini avutma yöntemi.
Para mutluluk getirmez dersiniz çünkü paranız yok. Ama ben size gerçeği söyleyeyim, para her şeyi getirir. Saygı, güç, mutluluk, her şey. Mehmet kapıya doğru yürürken döndü. Efendim, umarım yanılıyorsunuzdur. Çünkü sadece paraya güvenen insan onu kaybettiğinde çok acı çeker. Kerem kahkaha attı. Ben mi para kaybedeceğim? Sen de çok komiksin yaşlı adam. Ben paranın nasıl kazanılacağını biliyorum, sen ise ancak başkalarının kazandığını temizlemeyi biliyorsun. Mehmet'in yüzünde hüzünlü bir ifade belirdi. Belki efendim ama ben de bir zamanlar sizin gibi düşünürdüm. Sizin gibi mi? Kerem şaşırmıştı. Ne demek istiyorsunuz? Hiç efendim. İyi akşamlar dedi Mehmet ve çıkıp gitti. Kerem masasına oturdu. Yaşlı adamın sözleri onu rahatsız etmişti. Sizin gibi düşünürdüm ne demekti? Bir temizlikçi nasıl onun gibi düşünebilirdi? Ama bu rahatsızlığı çabucak geçti. Kendi kendine yaşlı adam saçmalıyor diye mırıldandı. Ömrü boyunca temizlik yapmış, şimdi de kendine hikaye uyduruyor. Evraklarına geri döndü. Yarınki toplantılar, yeni projeler, daha büyük karlar, bunlar onun gerçek dünyasıydı. Mehmet gibi insanlar sadece arka plan figürleriydi. Fakat yüreğinde garip bir sıkıntı vardı. Mehmet'in bakışları, sakin tavrı, sözlerindeki o güven onu rahatsız ediyordu. Sanki yaşlı adam ondan daha fazlasını biliyormuş gibi. Ertesi sabah Kerem her zamankinden daha gergin uyandı. Gece boyunca yaşlı temizlikçinin sözleri aklından çıkmamıştı. Ben de bir zamanlar sizin gibi düşünürdüm. Bu ne demekti? Basit bir temizlikçi nasıl böyle konuşabilirdi? Ofisinde kahvesini içerken sekreteri Ahmet içeri girdi. Efendim, dün akşamki temizlikçi hakkında bir şey söylemek istiyorum. Kerem'in kulakları dikildi. Ne oldu? Bir şey mi çaldı? Hayır efendim, tam tersi. Sizin masanızdaki evraklar dağınıktı, o düzenli bir şekilde yerleştirmiş. Ayrıca, Ahmet duraksadı. Ayrıca ne? Ayrıca güvenlik kameralarında gördük. Siz çıktıktan sonra masanızdaki çiçeği sulamış ve solmuş yaprakları temizlemiş. Hiç kimse bu kadar özen göstermez. Kerem kaşlarını çattı. Garip. Neyse, önemli değil. Bugünkü toplantılara odaklan. Ama odaklanamıyordu. Gün boyunca Mehmet'i düşündü, durdu. O yaşlı adam neden bu kadar farklıydı? Diğer çalışanlar Kerem'den korkar, gözlerini kaçırırlardı. Mehmet ise ona eşit bir insanmış gibi bakmıştı. Akşam saatlerinde Kerem yine geç kalmıştı. Mehmet temizlik için geldiğinde Kerem onu daha dikkatli inceledi. Adamın elleri çalışmaktan nasırlaşmış olsa da hareketlerinde bir zarafet vardı. Konuşurken kelimelerini dikkatlice seçiyor, eğitimli insanlar gibi davranıyordu. "Siz kaç yaşındasınız?" diye sordu Kerem. "altmış beş, efendim."
Hep temizlik mi yaptınız? Mehmet duraksadı. Hayır efendim, eskiden başka işler de yapardım. Nasıl işler? Önemli değil efendim. Şimdi bu işi yapıyorum, mutluyum. Kerem'in merakı artmıştı. Neden bıraktınız o işleri? Mehmet gülümsedi. Hayat bazen insana farklı yollar gösterir efendim. Bazen kaybettiğinizi sandığınız şey aslında kazandığınız şey olur. Çok felsefik konuşuyorsunuz bir temizlikçi için, dedi Kerem. Belki efendim ama yaş insana tecrübe kazandırır. Gençken önemli sandığımız şeyler yaşlandıkça o kadar önemli görünmez. Kerem sinirlenmeye başlamıştı. Yine aynı laflar. Siz yaşınızda da olsanız hala burada zemin siliyorsunuz. Ben ise her geçen yıl daha güçlü oluyorum. Fark bu. Mehmet çalışmaya devam ederken, efendim güç çok değişik bir şeydir dedi. Bazen asıl güç güçlü görünmemektedir. Ne demek istiyorsunuz? Hiç efendim. Sadece düşüncelerimi paylaşıyorum. Kerem masasından kalktı. Dinleyin beni yaşlı adam. Ben burada müdür üye değilim, sahip değilim. Bu binanın, bu şirketin sahibiyim. Benim paramla maaş alıyorsunuz. Bu kadar filozof geçinmeyin. Mehmet ellerini yıkayıp kuruladı. Haklısınız efendim. Ben sadece bir çalışanım. Ama izin verirseniz size bir soru sormak istiyorum. Neymiş o? Bütün bu başarılarınız, paranız, gücünüz size gerçekten mutluluk veriyor mu? Kerem şaşırmıştı. Ne cüretle böyle bir soru soruyorsunuz? Özür dilerim efendim. Ama gözlerinizde mutluluk değil, yorgunluk görüyorum. Sanki sürekli bir şeyleri kanıtlamaya çalışıyormuşsunuz gibi. Bu sözler Kerem'in içine oturmuştu. Çünkü doğruydu. Gerçekten de yorgundu. Her gün, her saat, her dakika daha fazla başarılı olmaya çalışıyor ama içindeki boşluk hiç dolmuyordu. Sizin bunu bilmenize gerek yok dedi sert bir sesle. Mehmet başını eğdi. Tabii efendim, yalnız eğer bir gün konuşmak isterseniz dinlerim. Sizinle mi konuşacağım? Çok komik. Ama Kerem'in sesinde önceki gün kadar kesinlik yoktu. Sanki Mehmet'in sözleri onda bir çatlak açmış gibiydi. Üçüncü gün akşamı Kerem Mehmet'i bekliyordu. Kendi kendine bunun sebebini açıklayamıyordu ama yaşlı adamla konuşmak garip bir şekilde onu rahatlattığını fark etmişti. Belki de günlerce sadece iş konuştuğu için farklı bir bakış açısına ihtiyacı vardı. Mehmet geldiğinde Kerem onu masasına oturmaya davet etti. Bugün yorgun görünüyorsunuz efendim dedi Mehmet. Kerem şaşırdı. Belli oluyor mu? Evet efendim. Gözleriniz daha mat, omuzlarınız çökmüş, büyük bir streste olmalısınız. Nasıl bu kadar iyi okuyabiliyorsunuz insanları? Mehmet gülümsedi. Yıllar boyu insanlarla çalıştım efendim. İnsanı okumayı öğrenirsiniz.
Hangi işte çalıştınız eskiden? Hala söylemediniz. Mehmet duraksadı. Önemli değil efendim, geçmişte kaldı. Çok merak ediyorum. Siz sıradan bir temizlikçi değilsiniz. Konuşmanız, davranışlarınız, insanları okuma biçiminiz, başka bir geçmişiniz var. Mehmet derin bir nefes aldı. Efendim, geçmiş bazen acı verir. Onu geride bırakmak daha iyidir. Neden? Başarısız mı oldunuz? Para mı kaybettiniz? İkisi de, dedi Mehmet sessizce. Kerem öne eğildi. Anlatabiliyor musunuz? Belki anlayabilirim. Mehmet uzun süre sessiz kaldı. Sonra konuşmaya başladı. Ben de eskiden sizin gibiydim efendim. Başarılı, zengin, güçlü, herkesin saygı duyduğu birisiydim. Kerem'in gözleri büyümüştü. Gerçekten mi? Evet efendim. Çok büyük bir şirketim vardı. Yüzlerce çalışanım, milyonlarca liram vardı. Sizin gibi tepeden bakardım insanlara. Ne oldu peki? Nasıl kaybettiniz? Kibir efendim. Kibir ve merhametsizlik. Çalışanlarıma kötü davranır, fakir insanları küçümser, sadece paraya değer verirdim. Sonra bir gün Mehmet sustu. Gözlerinde derin bir acı vardı. Bir gün ne oldu? Bir gün büyük bir hata yaptım. Güvendiğim ortaklarım beni aldattı. Ama asıl problem o değildi. Problem bana yardım edecek tek bir dostum olmamasıydı. Kerem'in kalbi hızlandı. Neden? Çünkü herkesi küçümsemiştim efendim. İnsanlara sadece faydalı olduklarında yaklaştım. Zor günümde ise hiç kimse yanımda durmadı. Çünkü ben de hiç kimsenin yanında durmamıştım. Peki sonra her şeyimi kaybettim. Evim, arabam, şirketim, hatta sağlığım. Ama en büyük kaybım insanlığımdı. Onu en son fark ettim. Kerem sessizce dinliyordu. Mehmet'in hikayesi ona tanıdık geliyordu. Sonra ne yaptınız? Uzun süre çok acı çektim efendim. İntihar etmeyi bile düşündüm. Ama bir gün hastaneye kaldırıldım. Orada bir hemşire bana çok iyi davrandı. Onun için ben sadece hasta bir adamdım ama o bana insan gibi davrandı. Ve o zaman anladım efendim. İnsanın değeri ne kadar parayı olduğunda değil, ne kadar insan olduğunda gizlidir. O hemşire benden çok daha fakirdi ama benden çok daha zengindi. Kerem'in boğazı düğümlenmiştir. Peki şimdi mutlu musunuz? Evet efendim. Çok mutluyum. Çünkü artık gerçek değerleri biliyorum. Her sabah uyandığımda birine yardım etme fırsatım olduğu için şükrediyorum. Ama, ama siz bir temizlikçisiniz. Prestijiniz, gücünüz, hiçbir şeyiniz yok. Mehmet gülümsedi. Efendim ben doktorum. Kerem dona kaldı. Ne? Ben doktorum efendim. Emekli bir doktor. Temizlik işi yapıyorum çünkü insanlara yakın olmayı seviyorum. Parayı değil, insanları.
Bu revelasyon Kerem'i sarsmıştı. Karşısında bir temizlikçi değil, bir doktor oturuyordu. Ve bu doktor ondan çok daha mutluydu. Doktor musunuz? Kerem'in sesi titrek çıkmıştı. Gerçekten doktor musunuz? Mehmet başıyla onayladı. Evet efendim. otuz yıl boyunca dahiliye doktoruydum. Sonra kendi kliniğimi açtım, büyüttüm. Sizin gibi zengin oldum. Kerem masasından kalktı, odada volta atmaya başladı. Bu imkansız. Bir doktor neden temizlik işi yapar? Çünkü efendim, para kaybettikten sonra anladım ki asıl amacım insanlara yardım etmekti. Para ise beni o amacımdan uzaklaştırmıştı. Ama, ama siz burada zemin siliyorsunuz. Sizin diploma var, bilginiz var. Neden tekrar doktorluk yapmıyorsunuz? Mehmet sakin bir şekilde cevap verdi. Yapıyorum efendim. Her gün yapıyorum. Nasıl? Burada çalışan insanlarla konuşuyorum. Onların dertlerini dinliyorum. Küçük tavsiyeler veriyorum. Güvenlik görevlisi Hasan'ın diyabetes sorunu vardı. Ona beslenme konusunda yardım ettim. Resepsiyonist Ayşe'nin stres problemi vardı. Onunla konuştuk. Kerem şaşkın şaşkın bakıyordu. Ama bu çok saçma. Siz gerçek bir doktorsunuz. Neden böyle gizli gizli yardım ediyorsunuz? Efendim, ben para için doktor olmamıştım. İnsanlara yardım etmek için olmuştum. Şimdi para olmadan da aynı şeyi yapabiliyorum. Kerem masasına oturdu. Başı dönüyordu. Ben sizinle nasıl konuşmuşum, size nasıl davranmışım? Çok normal efendim. Siz beni bir temizlikçi sanıyordunuz ve temizlikçilere böyle davranmayı normal görüyordunuz. Bu söz Kerem'i vurmuştu. Doğruydu. O temizlikçilere, güvenlik görevlilerine, hizmetli personele hep aynı şekilde davranırdı. Sanki onlar insanmış gibi değil. Ama neden bana söylemediniz kim olduğunuzu? Efendim, önemli olan kişinin kim olduğu değil, nasıl davrandığıdır. Siz bana temizlikçi olduğum için kötü davranıyordunuz. Doktor olduğumu bilseydiniz iyi davranır mısınız? Kerem düşündü. Doğruydu. Eğer Mehmet'in doktor olduğunu bilseydi ona saygı gösterir, kibar davranırdı. Evet, dedi dürüstçe. İyi davranırdım. İşte problem bu efendim. İnsan makamına göre değil, insanlığına göre saygı görmelidir. Kerem'in içinde fırtınalar kopuyordu. Hayatı boyunca yanlış yaşamış mıydı? İnsanlara para, mevki, statülerine göre mi değer veriyordu? Siz, siz beni test mi ediyordunuz? Hayır efendim. Ben sadece işimi yapıyordum. Ama sizin karakterinizi görme fırsatım oldu. Ve ne gördünüz? Mehmet nazikçe gülümsedi. İçinde çok iyi bir kalp olan ama o kalbi kibirle kapamış bir adam gördüm. Bu anda Kerem'in göğsünde keskin bir ağrı başladı. Sol kolu uyuşmuş, nefes almakta zorlanıyordu. Bir şey, Bir şey oluyor, dedi zorlukla. Mehmet hemen ayağa fırladı. Kerem'in yanına koştu. Efendim sakin olun, bu kalp krizi belirtisi. Kalp krizi. Evet efendim. Şimdi beni dinleyin. Ağır nefes alın, panik yapmayın. Kerem masasından düşer gibi oldu. Mehmet onu tuttu. Efendim, bana güvenin. Ben doktorum, unutmayın. Kerem'in gözlerinde korku vardı. Ama aynı zamanda garip bir rahatlama da. Karşısında artık bir temizlikçi değil, bir doktor duruyordu. Ve bu doktor onun hayatını kurtarmak için oradaydı. Ambulans çağır diye fısıldadı. Çoktan çağırdım efendim, gelene kadar benimle kalın. Kerem, Mehmet'in ellerini sıktı. Bu eller daha demin küçümsediği, değersiz gördüğü eller, şimdi onun hayatını kurtaracak eller. Mehmet, doktor, beni affet. Konuşmayın efendim. Gücünüzü koruyun, her şey yoluna girecek. Ambulans gelene kadar Mehmet Kerem'in başından ayrılmadı. Nabzını kontrol etti, nefes alışını düzenledi, onu sakinleştirmek için konuştu. Kerem'in hayatındaki en korkutucu anlarda yanında sadece sıradan bir temizlikçi vardı. Ama bu temizlikçi aslında onun hayat kurtarıcısıydı. Hastanede doktorlar Mehmet'e büyük saygı gösterdiler. Mehmet Hoca, çok zamanında müdahale etmişsiniz. Bu gecikirse ciddi sonuçlar doğurabilirdi, dedi başhekim. Kerem ameliyata alınırken Mehmet bekleme salonunda oturdu. Sekreteci Ahmet koşarak geldi. Doktor bey, patronum nasıl? Size nasıl teşekkür edeceğimizi bilmiyoruz. Önemli değil, dedi Mehmet. İnsanlık vazifesi. Ama siz, siz gerçekten doktor musunuz? Yani temizlik işi. Mehmet gülümsedi. İkisi de gerçek. Ben hem doktorum hem de temizlik işi yapıyorum. Çelişkili görünebilir ama benim için değil. Üç gün sonra Kerem iyileşmişti. Hastane odasında Mehmet'i görünce gözleri doldu. Mehmet, sen, sen hayatımı kurtardın. Efendim, ben sadece doktor olarak görevimi yaptım. Hayır, dedi Kerem. Sen benden çok daha fazlasını yaptın. Ben sana nasıl davrandığımı hatırlıyorum. Seni küçümsedim, aşağıladım, değersiz gördüm ama sen bütün bunlara rağmen hayatımı kurtardın. Mehmet sandalyeye oturdu. Efendim, geçmişte ben de sizin gibiydim. İnsanları paralarına, mevkilerine göre değerlendirirdim. Ama öğrendim ki bu çok yanlış. Nasıl öğrendin? Çok zor günler geçirdikten sonra, her şeyimi kaybettiğimde bana yardım eden insanlar en fakir, en sıradan insanlardı. Zengin dostlarım ise beni yüzüstü bıraktı. Kerem utanç içindeydi. Ben de aynı şeyi yapıyorum değil mi? İnsanlara sadece faydalı olduklarında değer veriyorum. Efendim geç değil. İnsan ne zaman isterse değişebilir. Ama nasıl? Ben böyle yaşamaya o kadar alışkım ki, insanlara para gözüyle bakmayı nasıl bırakacağım?
Mehmet elini Kerem'in omzuna koydu. Efendim, başlangıç küçük adımlarla olur. Çalışanlarınızla konuşmaya başlayın. Onları insan olarak görmeye çalışın. İsimlerini öğrenin, sorunlarıyla ilgilenin. Sen bana yardım eder misin? Tabii efendim. Ama önce kendinizi affetmeniz gerek. Kerem gözyaşlarını tutamadı. Çok kötü bir insanmışım Mehmet. Kaç kişiyi kırdım, kaç kişiye kötü davrandım. Geçmiş için pişman olmak iyi ama gelecek için çalışmak daha önemli. Hastaneden çıktıktan sonra Kerem'in ilk işi şirketindeki bütün çalışanlarla tek tek konuşmak oldu. Güvenlik görevlisi Hasan'ın diyabetes sorunu olduğunu öğrendi ve ona özel sağlık sigortası yaptırdı. Resepsiyonist Ayşe'nin stres problemini dinledi ve ona ücretsiz izin verdi. Efendim siz çok değişmişsiniz dedi Ahmet bir gün. Evet Ahmet, çok geç olmadan değiştim Mehmet sayesinde. Mehmet Hoca gerçekten muhteşem bir insan. Hala temizlik işine devam ediyor mu? Kerem gülümsedi. Evet, ama artık başka bir sebepten. O sadece para için çalışmıyor, insanlara yakın olmak için çalışıyor. O akşam Mehmet yine geldiğinde Kerem onu masasına oturmaya davet etti. Mehmet, sana bir teklifim var. Efendim, şirketimizde sağlık danışmanı olarak çalışmak ister misin? Çalışanlarımızın sağlık sorunlarıyla ilgilenebilirsin. Mehmet düşündü. Kabul ediyorum efendim ama temizlik işimi de bırakmayacağım. Neden? Çünkü her ikisi de benim için önemli. Biri vücudumu, diğeri ruhumu temizliyor. Kerem anlamıştı. Mehmet sadece doktor değildi. O gerçek anlamda hekim idi. Hem bedenleri hem de ruhları iyileştiren. Altı ay sonra Kerem'in şirketi tamamen değişmişti. Artık sadece kâr odaklı bir işletme değil, çalışanlarının mutluluğunu önemseyen bir aile gibiydi. Kerem her sabah işe geldiğinde güvenlik görevlisinden temizlik personeline kadar herkesle selamlaşıyor, hal hatır soruyordu. "Günaydın Hasan Bey, şekeriniz nasıl?" diyordu güvenlik görevlisine. "Çok iyi efendim, Mehmet doktorun tavsiyelerini uyguluyorum" diye cevaplıyordu Hasan. Mehmet artık hem temizlik işi yapıyor hem de şirkette sağlık danışmanı olarak çalışıyordu. Çalışanlar ona Mehmet Doktor diye sesleniyordu ve herkes onu çok seviyordu. Bir gün Kerem Mehmet'le sohbet ederken "Sence ben değişebildim mi gerçekten?" diye sordu. "Efendim, değişim sadece davranışlarda değil, kalpteki. Sizin kalbiniz değişti. Artık insanlara farklı gözle bakıyorsunuz." "Evet, haklısın. Eskiden çalışanlarımı sadece iş gücü olarak görürdüm. Şimdi onları birer insan, birer arkadaş olarak görüyorum."
Bu çok önemli efendim. Çünkü para geçicidir ama insanlar kalıcıdır. Kerem ayağa kalktı ve pencereye doğru yürüdü. Mehmet, sana bir şey söyleyeyim. O gece kalp krizi geçirdiğimde sadece fiziksel olarak ölmekle kalmıyordum. Manevi olarak da çoktan ölmüştüm. Nasıl yani efendim? İçimde hiç sevgi kalmamıştı. Ne kendime ne başkalarına. Sadece para, güç, prestij vardı. Ama bunlar insanı doyurmuyor Mehmet. Mehmet başıyla onayladı. Evet efendim, ben de aynı şeyi yaşamıştım. Sen beni o ölümden kurtardın. Hem bedensel hem de manevi ölümden. O gün Kerem önemli bir karar aldı. Şirketinin karının yüzde yirmisini çalışanlarının çocukları için eğitim bursu fonu olarak ayıracaktı. Ayrıca şirkette kreş açarak annelerin çocuklarını yanlarında getirebilmelerini sağladı. Efendim, bu çok büyük bir adım dedi Mali İşler Müdürü. Biliyorum ama doğru olan bu. Çalışanlarımız mutlu olursa şirketimiz de başarılı olur. Mehmet bu gelişmeleri görünce çok mutlu oldu. Efendim, artık gerçek bir lider oldunuz. Öğretmenim sen oldun, dedi Kerem. Sen bana en önemli dersi verdin. Neydi o? İnsanlık. İnsanlığın paradan, güçten, prestijden daha değerli olduğunu. O akşam Kerem evine dönerken yolda karşılaştığı dilenciye para verdi. Eskiden böyle insanları görmezden gelir, onları tembellik yapmakla suçlardı. Şimdi ise her birinin bir hikayesi olduğunu biliyordu. Evinde yalnız başına otururken eski günlerini düşündü. O büyük evde pahalı eşyalarla çevrili olmasına rağmen ne kadar yalnızdı. Şimdi ise çok daha mütevazı yaşıyor ama çok daha mutluydu. Telefonu çaldı. Ahmet'ti. Efendim, yarın büyük bir anlaşma imzalayacağız. Yeni fabrikamız için. Ahmet, söyle bakalım, bu fabrikada kaç kişi çalışacak? iki yüz kişi efendim. Güzel, bu demek ki iki yüz aile daha mutlu olacak. Ahmet şaşırdı. Efendim, hiç Ahmet, yarın görüşürüz. Telefonu kapattıktan sonra Kerem gülümsedi. Eskiden fabrika kurmanın sebebi sadece daha fazla para kazanmaktı. Şimdi ise insanlara iş imkanı sağlamak, ailelerini geçindirebilmelerini sağlamaktı. Yatağa yatarken Mehmet'e dua etti. O yaşlı adam ona sadece hayatını değil, yaşama sebebini de geri vermişti. Ve Mehmet o gece de şirketin koridorlarında çalışıyordu. Zemin siliyordu ama aslında sadece zemin temizlemiyordu. İnsanların kalplerini de temizliyordu. Çünkü gerçek doktor budur. Sadece bedenleri değil, ruhları da iyileştirir. Kerem artık biliyordu. Asıl zenginlik para değil, insanlarla kurulan samimi bağlardı. Ve bu zenginliği Mehmet'ten öğrenmişti.